8 Şubat 2025 tarihinde Youtube.com kanalı olan proje777 adlı kullanıcı hesabından kendimi geliştirebilmem adına İnfiray T2S Plus Youtube.com termal kamera inceleme videosuna denk geldim. Ürünü detaylıca araştırdım. Türkiye'de iki tane internet firmasında olduğunu tespit ettim. Biri elcelektromarket, diğeri sorun yaşadığım yeni küçük gelişmekte olan işletme inovasyontest.com. Emir Keleş adlı kişiyle WhatsApp üzerinden iletişime geçtik. Daha önce ilk ben ürünü keşfetmişken ürünü bana ayırdığını söyleyip aradan bir hafta sonra Microelektronik adlı Youtube.com kanalına benim son ürünümü tanıtım olsun diye onlara bedava yollamış, bana ise bir indirim bile yapmazken ben 12 taksitle her iki ürünü ayrı ayrı İnfiray termal kamera ve standını da aldım. Toplamda 23.222. Özellikle sadece İnfiray T2S Plus ürünler için anlaştık, satın aldım. Emir adlı kişinin müşteriye eksik iletişim nedeniyle kafasına göre farklı taklit kopya olan Thermal Master T2 Pro adresime gönderdi. Ben de teknik konularda iyi olduğum için bu ürün farklı ürün yazılımları tanımıyor. Orijinal İnfiray yazılımın adı Infrared Android uygulamasında kesinlikle uyumlu değil, çalışmıyor. Mercek çok kalitesiz, detaylı göstermiyor. Teknik özellik görüş açısı da birbirini tutmuyor. Bana, hocam Türkçe anlamıyor musun, ikisi aynı üründen 35 kişiye sattık, tek sıkıntı çıkaran sizsiniz, diye yalanlarıyla kaba tabiri mahalle jargon ile bir kez daha haksız olduğuna rağmen zeytinyağı gibi üste çıktı. Ben doğal müşteri hakkım olarak şikayetimi dile getirdiğimde başka maddi geçimi olan avukatına haberim olmadan bilgi verip eğer ürünü almazsam bana ve ikiz kardeşime dava açacağını sert üstü kapalı tehditle başka ürünü aldırttı. Üzerimizde baskı ile bize dava açmasın diye yeni ürün daha gelişmiş İnfiray T3 Pro termal kamera almak zorunda aldık. Onu 9 taksitle 34.625 satın aldık. Toplam 3 ürüne 57. 847 ödedik. Bu sefer de, hocam artık sizden sıkıldım, diye kötü tabirde bulundu. Eski ürünü düzgün her şey video görünür şekilde eksiksiz çalışır şekilde testlerini yapıp aynı gün kargoya güzelce paketleyip fotoğraf gönderdik. Bu sefer de eski ürünün kontrolünü yapmadan yeni ürünün parasını verdiğimize rağmen size yeni ürünü göndermeyeceğim dedi. Çözümü engelleyen gerçekten zavallı aciz rezalet küçük işletme, zamanınız paranız gider, onlar yüzünden gereksizce borca girersiniz. Kesinlikle tavsiye etmiyoruz bu işletme, pişmanlıktır, kendisinden şikayetçiyiz. Not, benden sonra sitedeki ürünlerini düzenlemiştir.